Evet arkadaşlar. Burası Hacı Bayram Veli Türbesi'nin ve Hacı Bayram Veli Camisi'nin olduğu yer. Şöyle gezelim. Burası türbenin olduğu yer. Arkamda olduğu yer. Burası külliye gibi bir yer. Burası türbenin olduğu yer. Hacı Bayram Veli Türbesi. Burada Hacı Bayram Veli Camii. Çok güzel bir cami. Bu caminin ön kısmı burası. Caminin girişi burası. Burada Ankara Kalesi var. Türbenin girişi burası. Herkese sevgi saygılarımı sunuyorum. Gezmeye devam.